Çanakkale'de çok içimizi acıtan silahlardan bir tanesidir bu zehirli yıldızlar. Daha bunun gibi misket bombalar var. Biraz sonra göreceksiniz. Hani siz misket oynarsınız ya bilye. Onlar gibi yapılmış kurşunlardan oluşan bombalar yapmışlar bizler için. Mermiler havada birbiriyle çarpışmış, kurşunlar birbiriyle çarpışmış. Çocuk askerlerimiz Çanakkale Savaşı'nda rol almışlar. Bunların hepsini, bilgilerini bu müzede öğreneceksiniz. Ayrıca bir şey istiyoruz biz sizlerden. Cumartesi, pazar günü müze veliler için açık olacak. Öğretmenlerim de gruplara atacaklar. Cumartesi, pazar ailenizle birlikte tekrar gezebilirsiniz. Daha rahat incelersiniz. Şimdi okullar kalabalık, hızlı gezdiriyoruz. Bu müzeyi gezmesi iki saati buluyor. Meraklı olanlar cumartesi, pazar ailenizle gelin. Ondan beşe kadar müze açık olacak. Tamam mı çocuklar? Onlar da görürler. Anneler, babalar da gidemedi Çanakkale'ye. Onlar da görmüş olurlar. Dönüyoruz şimdi masalara. Siz buradan aşağıya